Merhabalar değerli dostlar. Bugün hastane yolunda yürürken böyle güzel bir yer gördüm. Dekorasyon yapmış kendince. Bir amcamız satış da yapıyor. Şu anda buz çiçekleri falan var. Size şöyle yakında bir çekmek istiyorum. Çekebilirsin dedi. Hatta buradakileri de çek dedi. Çok hoşuma gitti. Şöyle bakın. Küçük pet bardaklarla duvara monte etmiş buz çiçeklerini. Tabii ki bu baharda buz çiçekleri açtığı zaman muhteşem görünecek. İzin verirse baharda da gelip çekmek isterim. Kurdale çiçekleri uzamışlar. Bunlar buz çiçekleri. Şöyle pet bardaklara, küçük bardaklara hepsini fideleyip duvara monte etmiş. Yalnız burada Grapto titubans var. Tamamen bir duvarın üstünde. Şöyle size uzaktan hepsini almak istiyorum, görüntülemek istiyorum. Şu anda ben çok yukarıya kaldırdım kamerayı. Göremiyorum yani ne kadar alıyor diye ama kollarımı uzatarak sizlere şöyle görüntülemek istedim bunları. Evet, Grapto titubans. Bunlar yerel ortamlarında, dağlarda, yüksek rakımlı yerlerde büyüyen sukulentler. Bu köyden getirmiş bunları. Dağdan, kaya aralarından topladım diyor. Buna kader gülü deniliyor. Dağlarda yetişen, doğal ortamlarında yetişen sukulent güzel bir tür. Şöyle sizlere göstermek istiyorum yetiştiğim kadarıyla. Evet, buz çiçeği asmış yine yoğurt kovalarında. Dediğim gibi böyle doğal objelerle tasarım yapmış kendince. Kurdale çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Aşağıya doğru kollarını uzatmış. Ve duvar üstünde zambaklar var. Bu taraftan da size göstereyim. Evet, bu da duvarın diğer tarafı. Yine ağırlıkta kurdale çiçekleri ve titubanslar. Hepsini yapraktan çoğaltıp fidelemiş. Ayrıca sattığını yazmış, satış yapılır diye. Evet, kurdale çiçekleri, kolyoz, yaprak güzeli, buz çiçeği.
Ve kırmızı sardunya ağırlıkta. Değerli dostlar. Ve aloe veralarım var dedi almak isteyenler için. Aloe veraları fideleyerek küçük fideler halinde yerleştirmiş kasalara. Hatta menekşe yaprağı bile var. Küçük viyoller içinde. Ama kurdale çiçekleri muhteşem. Kurdale çiçekleri tamamen dallarını uzatmışlar. Hepsi çok güzel görünüyor. Tabii şöyle derme çatma bir köşe bir yer. Evet, kalanşolar var. Yalnız tamamen duvara vidalı ve çivili. Bu kadar küçük bardaklar içerisinde hepsini duvara çivilemiş. Tabii ki bunlar mevsiminde güzel. Ama Rabbim nasip ederse o zaman da görüntü alırım sizler için. Evet, sardunyalar var aralarda. Tabii çiçeksiz şimdi. Evet, satış yaptığını söyledi. Yine burada fidelenmiş sukulentler var. Titibanslar, kalanşolar var. Yaprakları bile toprak üzerinde, tabii yavru, yavru veriyor küçük yapraklar. Fesleğen var, tohuma durmuş. Duvar üstünde yine sukulentler. Ve Sansevieria, paşa kılıcı söyleyemedim. Tamamen duvar kenarında konumlanmış. Merdivenin sonuna kadar konumlandırmış paşa kılıçlarını. Biliyorsunuz çok dayanıklı bir tür. Güneş almasa da kendi kendini tamamen bakıp büyüten bir tür diyebilirim. Susuzluğa da dayanıklı. Yine buz çiçeği var. Kurdale çiçeği var burada. Yeşil kurdale. Pardon. Evet. Yeşil telgraf. Dilim sürçtü. Telgraf çiçeği var. Ve burada da kurdale çiçekleri var yine. Evet, kadife çiçekleriyle bitirmek istiyorum ama arada bir kedi var. Şurada hemen size yakınlaştırayım. Bitkilerle oynuyor o da. Kedi yavrusu. Çok sevimli. Evet değerli dostlar, saray nanesi, Türk kızı diye de bildiğimiz bir çalı türü. Çok güzel çiçekleri olan hoş bir bitki.
Evet, güzelliğe bakar mısınız? Kırmızı beyaz olmasından dolayı Türk kızı deniliyor. Hoş bir tür. Şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. O kadar güzel görünüyor ki anlatamam. Harika kokuyor değerli dostlar. Nane kokusuyla aynı kokusu. Altında sedumlar var. Muhteşem kokulu bir tür. Yeniliyor mu bilmiyorum tabii ki, size o konuda bir şey söylemeyeceğim ama naneden de pek bir farkı yok. Bu güzelliği de sizlere çekmek istiyorum. Harika bir dal. Sarı çiçekler muhteşem görünüyorlar. Evet, bu güzelliğin tamamı da bu işte. Bakar mısınız ne kadar güzel, muhteşem görünüyor bahçe duvarında. Evet değerli dostlar, böyle küçük alanları cennete çeviren güzel yürekli insanlar da var. Doğal bir ortamda, doğal, her şey doğal ve cennete çevirmiş resmen. Yetiştirenin, yapanın eline, emeğine sağlık diyorum. Ve izin verdiği için de kendisine çok teşekkür ediyorum.